Girmeden önce Islam and Dark Age diye bir şey gördüm abi. Dark Age edit İslam'a. Ban tehlikesi var.
O zaman kafese girme zamanı piçler.
Let's go.
GumandaN.
Manyak.
Kafes Reddit. Bakalım Spider-Man'ler nasıl mizahlar yapmış. Let's go Reddit. Evet abi, başlıyoruz. Neyden gideyim? Hot'tan mı New'dan mı? Hot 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 hot.
Fucking go. Fucking go.
GumandaN. Evet orospular, Reddit check time abi. Spider-Man'ler.
Spider-Man'ler.
GumandaN. O zaman kafese girme zamanı piçler. Fucking go.
Gemelot.
Şimdi kafese giriyorum.
Kafese giriyorum. Okey, evet abi, çok güzel bir post bizi karşıladı. Camide SmackDown'da 2v1 atınca agaların gözünde ben. Bu arada bilmeyen varsa İtopya videomuz çıktı arkadaşlar. Naçizane. Asla sırtını dönemezsin. Tamam. <clears throat> Yıl 1943. Yıkıcı güç Almanya'nın çok gizli deneyi. Schönel Vogel galiba böyle okunuyor. Almanlar bu kuşları gizli bir bileşene sahip sıvıda bekletip beyinlerini yıkıyorlar ve düşmanın üstlerini gözetlemek için kullanıyorlardı. Ta ki Sedül isimli kurtarıcı gelene kadar. Kimse kuşlara ve Sedül'e ne olduğunu bilmiyor. Biraz benziyor da amına koyayım. Niye böyle olmuş? Düşününce tövbe estağfurullah. Neyse. GumandaN isim vermeyince Celal Şengör isim veriyor.
Biliyorsun dünyanın en meşhur porno yıldızlarından biri ve çok güzel bir kız. Şeydir, Portekizli.
Öyle mi bilmiyorum.
Evet, evet.
<laughs> Bu konuda size kadar bilgi sahibi değilim.
Erika Fontes. Erika Fontes, Portekiz.
<laughs> Arayacağım onu şimdi bunu.
Efendim yani arayabilirsin.
Yazın baylar.
Hemen ara. Erika Fontes'i gör, istiyorsan resmini de gösterelim.
Arkadaşlar hemen. Abi bir dakika, çok merak ettim ya.
Yok göster.
Çok merak ettim abi. Bir kendim önden bakacağım. Görsellerde pornosu çıkıyor mu? Has siktir ya. Aslında çıkmıyor pornosu ama böyle açtığımda kenarda önerilen yarrak falan çıkar mı? Çıkmıyor. Wikipedia'dan bakayım. Dur, bağlantıyı resmi yeni sekmede aç. Arkadaşlar buymuş. Dünyanın en güzel kızlarından birisi olan Portekizli porno yıldızı. Yani haddime değildir belki ama ben Celal Hoca'nın zevkini hiç beğenmedim arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Yani size ben bu ismi versem beni sikersiniz, öyle diyeyim yani. Full plastik mi? Kanka keşke... Neyse şimdi body shaming yapmayacağım. Arkadaşlar konuyu kapatın. Burada pornocu yorumlamayacağız. Çok ucu farklı yerlere varabilir. Olmaz yani. Ama ben yani Celal Hoca'ya katılmıyorum.
Celal Hoca'ya katılmıyorum. Lütfen arkadaşlar bakın, yani fark etmeyenler var aranızda. Aranızdaki yenileri işte böyle bazen sazan avları ile yakalıyoruz. Bu bir sazan avıydı pornocuyu açmak. Hemen siki çenesine vuran arkadaşları yok ettik. Varsa daha arkadaşlar yok olmak isteyen baited. Neyse, acı gerçekler. Bana gerçeği söyle. Ben hazırım. Duymaya hazırım. Adela DLC asla gelmeyecek. Ha siktir be. Gelmeyecek abi. O kadar sarmadı çünkü yani. 12 aydır genişletiliyorum. GumandaN yeni gelen aboneyi genişletiyor. Ne oluyor abi? Wow, okey. Boğa reenkarnasyonu. Kara boğa. Azgın boğa. <laughs> Ne kanıtı varmış bir de. Anadoluların kara boğa olduğuna dair kanıt diye bir şey paylaşmışlar. What the fuck? Abi. Kumandanın muhteşem değişimi. Reddit üyelerini içeren mini bir amatör edit yaptım. Çenesi yok amına koyayım. Yüzünün sınırları yok.
Am arkada.
İşte bak olay bu, hissetmek ya, yemin ederim hissetmek. O bir anlar vardır arkadaşlar. Gerçekten yaşadığını hissedersin içinde. Çok nadirdir o anlar böyle hani.
Ne oluyor la?
Yaşıyorum ya dersin, mutlu olursun, hissedersin her şeyi böyle. Ben en son ne zaman yaşadığımı hissettim?
Bırak bırak bırak. Asker! Trablusgarp'ı hatırla.
Sesi az, videonun az.
Aferin.
Bilmiyorum bu arada, hatırlamıyorum.
Ananı sikeyim. Wow.
<laughs>
His star pupil is a 7-year-old chimpanzee. Show him the numbers 1 to 9 and he'll put them in the right order, pointing to them one by one.
Wow. <laughs> Öyle ama.
The researchers make things difficult.
Nasıl ya?
<laughs> Ne oldu lan, ben de anlamadım. Diki hangi tarafa yatırsam diye karar verirken kendi karar vermiştir zaten. Peki.
Böyle iyi mi?
Ulan Barış.
Merhaba, ben paralelci bir orospu evladıyım. Benim bu yayınlandığım kanalın sahipleri yıllarca bu ülkenin en şerefli komutanlarını terör örgütü üyesi diye hapse attırdılar. Aa! Çok tatlı göründüm. Din iman Allah kitap falan dedik. İnsanlardan parayı cukkaladık ve kimleri kimleri kandırdık. Tahmin edin arkadaş, söylesem ağzınız açık kalır vallahi. Şimdi de böyle işte çıkıp çocuk çizgi filmleri üzerinden cart curt acındırma yapıyorum. Ha, nasıl fikir? <laughs>
<laughs> Ne oluyor Barış?
Hayır.
Ne oluyor?
Hayır, dur. Yapma.
Aga. Ah be kuşum. Ah be kuşum. Edit fena değil, evet. Güzel. Enes Batur'un Netflix'te olması stratejik olarak doğru bir karar mı? Bize burada Ali izah ediyordu bunu bu arada. Yani mantıklı gözüküyor durum arkadaşlar. Bilin bakalım kim tuvaletini yapmayı öğrendi. Anne! Anne bitti, gel götümü sil. True story baylar. Sedo'ya bağış atma isteğim cüzdanım. Peki bu nasıl başarılabilir abi? Tamam fizik kardeşim ama
Şuna şuna şuna.
fizik de yani yeterince içersen olur falan. Rekits her şeydir be ustam. Şifren Rekits, pasaportun hack resistli. Başka hiçbir yere sızmamış. Sızmamış kanka, merak etme. Sızmaz. Eve gelen tesisatçıdan annemi korumaya çalışırken ben. <laughs> Ya bu video bayağı eğlenceli oldu bu arada ya. Yani çok eğlendik biz çekerken, bilmiyorum izlemesi. Ya 40 dakika atmışlar. Çok uzun atmışlar. Biz dedik ki bu kadar uzun olmasın. 6 saat çekim yapıldı. Hani 15-20 dakika olsa efsane olurdu ama 40 dakika atmışlar abi. Eve gelen tesisatçıdan annemi korumaya çalışırken ben. Toqtir ama para göz. Ama hiç para harcamıyorum başka şeylere. Yemiyorum, içmiyorum. Niye? Söyleyeyim. Abi ben gerçekten hiç para harcamayan bir adamım, tamam mı? Yani bak benim hani evden falan yayın açtığımızda bir gün gösteririm. Hani evimizdeki televizyon hala 1500 TL'lik benim öğrenci evinden kalma televizyon. Yani benim böyle lüks, daha iyisi vesaire gibi takıntılarım yok. Ben parayı nerede harcıyorum? Hiç para harcamıyorum.
<laughs>
Ya, Ne yaptın orospu çocuğu? Ya arkadaşlar 9 liraya Prime alın. Bana da abone ol. 9 lira amına koyayım bu ya. Hani 9 lira biriktirebilirsin abi. Senin iyiliğin için yani, birine de verme. Kimse abone olma lan hatta. Kimse para kazanmasın kardeşim. Boş ver, siktir et. Prime alın. Bana da abone ol. Sikeyim bana abone ol. Prime'la bana abone ol diyorum bu arada. Ben ilk Prime geldiğinde de arkadaşlar ilk defa gören varsa vallahi konteks böyle bir şey değil ha. Vallahi kontekst aynı değil arkadaşlar. Hani bambaşka bir şey anlatıyorum, yanlış anlamayın yani. Kim bana Jeff Bezos para versin lan. <laughs> Sadece bir kelime yeter. Aile. Aile mi dedin? Abi burun. Abi yamulmuş yine amına. <laughs> Böyle ne biçim burnun varsa kıkırdağım yok, neyi yoksa bir baskı uyguluyorsun yamuluyor amına. <laughs> Sedo El Peso 31 Eto. Yani güzel mizah ama birazcık şey yani. Orijinal bir mizah olmamış kardeşim. İnanılmaz bir gücün var. Sevgin de var.
İnanılmaz bir gücün var. Sevgin de
Kanka aynı tişörtten kaç tane var? Aynı tişörtten bir tane var. Ben sık sık giyiyorum abi. Ben giyiyorum kardeşim. Ben giyiyorum. Ne yapayım? Takım elbiseyle mi çıkacağım karşınıza? Allah Allah.
var.
Yayına giriyorsun, ekrana bakıyorsun, anlamıyorsun. E sonra da götten yiyorsun. GumandaN gizli belgeler açığa çıkıyor. Yine neler oluyor abi? Ad, soyad, meslek reklamcı, kod adı Jahrein, kısa hikayesi, Amık Ultra tesislerinde babaannelere korku salması için geliştirilmiştir. 2011 yılında tesisten kaçan Jahrein hala bulunamadı. Görevi babaanneleri yastık altı paralarını kapitalist düzene kazandırmak. İkinci görevi gizli anime kızı deneylerini saklamak. Yaşamınız için görürsen uzak durun. Ne oldu? Samimi oldu. Sikeyim okunmuyor ki amına koyayım. Ad yok. Meslek reklamcı. Kod adı Sedo 77. Kısa hikaye. İnsanları genişletmek için Amık Ultra tesislerinde geliştirilen Sedo 77 tam olarak bilinmeyen bir tarihten beri kayıp. Görevi insanları genişletip ekonomik kriz olmadığına inandırmak. AKP'li yani. <laughs> Başka bir Amık Ultra projesi olan İro'yu da toplumdan saklamak. Gördüyseniz bir şey yapmayın çünkü muhtemelen ölüsünüzdür. Vay amına koyayım. Kod adı Bigzullah. Mesleği de yok. Uzun adamı durdurmak için geliştirilmiş bir androiddir. Kaza üzere Amık Ultra tesisinden kaçmıştır. Görevi başta uzun adam olmak üzere liderle mücadele etmek ve dünyada CIA düzenini kurmak. İkinci görevi 31. Uzun adam ya da şeriatçı değilseniz size zarar vermez. Nesne sınıfı, Euclid falan. <laughs> Oo, Barış. Ya Barış benim bu arada dayıma çok benziyor chat ya. Dayıma o kadar benziyor ki Barış. Meslek, tabelacı, kod adı Zade. Kısa hikaye. Ultra deneyleri sırasında üzerinde hız büyüleri denenmiş. Bu sebeple hız iblisine dönüşüp tesitten kaçmıştır. Görevi evrendeki en hızlı varlık olmak. İkinci görevi. Gizli anime kızları projesinde yer almak. Onu ne görebilir ne de yakalayabilirsiniz. Babi. Paranormal olayları çözmek için Amık Ultra deneyleri sırasında geliştirilen Babü çeşitli paranormal güçlere sahip olmuş ve tesisten kaçmıştır. Paranormal olayları çözüp GIA'ya bilgi... GIA ne lan? Yahu bunlar gerçek değil deyip insanları kandırmaktır ikinci görevi. İnşaatçı. GIA dediği CIA mi amına koyayım? Ama GIA diye yazmış. Yani söylediğim gibi yazmış. Y var arada. CIA mi GIA? Cu olayı mı? Türkçe fişek atıyor ya adamın bu arada yapan arkadaşın. GIA'nın inşaat işlerini yaptırmak için Amık Ultra deneyleri sırasında yaptığı bir androiddir. Üstün mimari bilgisini kullanarak Amık Ultra tesislerinden kaçmıştır. Görevi tüm dünyayı betonla doldurup sadece GIA ve Amerika'nın var olacağı bir gelecek yaratmak. İkinci görevi Anal İstanbul. Eğer görürseniz binalardan ve beton olan her ne varsa uzak durun. Tezek. Tezek. Dünkü yayında GumandaN vs Enderman olur gibi.
Damage, my guy. Oh!
Oh! Bu ne be? Biraz kısaydın amına koyayım.
Damage, my guy.
Herkes geleni oynayacak.
Yetkililer mülteci göçünün hafiflediğini söylüyor. Hiçbir önlem alınmamasına karşın sayının azalıyor olması hükümeti korkutuyor. Uzmanlara göre ise sınırda geçiş engelleyen görünmez enfes fıstık aromalı bir ordu var. Vatandaş kaygılı.
Aldım.
Fıstık niye abi peki? Eski yayınlarda Jahrein ve Toqtir'in Hoi 4 yayınlarını izlerken akşam agalarla Men's Night yayını vardır ve Hoi 4 oynadığını görürsün. Men's Night özlendi ustam. Agalar Jaho Reis bu aralar birazcık yani yayın da açamıyor. Kendi yayında şey yapar ya. Spider-Man kendi yayında sizinle sert sert paylaşır. Ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Şey yapacağız abi.
Ay burada ödüm götüme girdi ya. Lime mining yapacağız. Bir tane.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Bu
Ne yaptın lan? Güzel kurpiyer aldın mı içeriye?
Ananın amı be, öyle geleni. Çok abi yukarıdan bir anda düştü, altıma bıraktım orada yani. Interstellar V2 bu sefer daha iyi oldu, dersime çalıştı. Çalıştım.
Buyur. Ailem. Ailem. Çakmak.
İşte arkadaşlar bu yeniymiş. Bu yeniymiş işte. Windows biraz eski, evet. Arkadaşlar adam trainliyor zaten. Sevgili arkadaşlar, adam training yapıyor. Baylar siz pratiğin önemini bilir misiniz? Hiçbir şey bir anda olmaz. Meşhur bir fotoğraf vardır. Sihirbaz bir arkadaş sahneye gitmeden önce juggling yapacak orospu çocuğu. Tabak fırlatıyor pezevenk juggling'de. O sahnenin her adımında bir eksik tabak kırar ama sahneye ulaştığında hiç tabak kırmaz. Çünkü neden? Çünkü kendisi pratik yapmıştır arkadaşlar. Pratik yapmıştır abi. Tamam.
Çünkü tabaklar plastik. O farklı güzel bir bakış açısı.
Sonra yeni
Helal lan.
Buna kötü oynamıyormuşum diye düşünüyorum.
Insta postudur bu. Size şey vermesi gerekir. Anladın mı? Neydi onun adı? İlham. Herhangi bir tartışma olduğu zaman. İrem Sedo. Öyle bir şey yok.
Sena AD carry kılıç başladı.
Zümrüt Sertaç. O Sertaç buradaysa neyse. Tehlikeli bir adam görüldüğünde hemen Cia'ya haber verin. Cia ne amına koyayım. Cia ne ya? Bu ne abi? Çok korktum. Bitti galiba. Bitirdik vallahi.
Salarsan sevinirim güzel kardeşim.
Okey.